Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Belinay. Barbie'ye gideceğim. Yani Barbie'lere gideceğim. Hatta şunun ışığını açayım. Barbie'ler arkadaşlar yukarı katta olduğu için Barbie'lerin katına çıkıyorum. Onları hiç uzun zamandır bakmadım. Yukarısı biraz soğuk olduğu için patik giydim. Şunu kapatalım şimdi. Evet. Aa Barbie, ne olmuş size böyle? <laughs> Arkadaşlar Barbie'lere bir bakar mısınız? Sarılmışlar böyle. Duruyorlar. <laughs> Neyse. Arkadaşlar onları böyle görürken demek ki üşüyorlar. Hatta burası bile soğuk yani şimdi. Ben bile buz tuttum. <laughs> Neyse tamam. Sakin oluyorum. Şunu bir yere yerleştirmem gerek. Şurası. Ay. Tamam. Burası iyidir. Siz bir gelin ya. Çok üşümüşsün. Allah aşkına böyle durunca üşümez mi insan? Bir de diğerine bakalım. Eda'cığım yani. Bakar mısınız arkadaşlar? Bacakları normal şey. Neyse siz burada oturun. Bu arada bugün günlük vlogu çekiyorum. Dedim ki Barbie'lere de uğrayayım. Soğuk olduğu için herhalde dün uyuyamamışlar. Bir de böyle kitabı var arkadaşlar. Kitapları oku. Eda kitap okumayı çok sever. Hatta bir de gözlüğü var şöyle Eda'nın. Belki Eda'nın geldiği videoyu görmüşsünüzdür. Eda'nın birazcık gözle alakalı sorunları olduğu için gözlük takıyor. Ay takamadım. Eda'cığım ya. Özür dilerim. Hı. Ama bence bu gözlük ona çok yakışıyor. Benim gözlüğüme benziyor. Ben de gözlük takıyorum. Hatta bazı videolarımda gözüküyor. Neyse. Arkadaşlar Eda böyle çok çalışmayı sever. Hatta her yatmadan önce kitap okur. Tabii ki gözlüğünde asla bırakmaz. Ama sadece böyle doktor dedi ki sadece böyle ağrıdığı zaman dedi. Çok çalışmayı sevdiği için böyle bir tane küresi var. Yani küre miydi bunun adı neydi? Bunun adını biliyorsanız yazın arkadaşlar. Neydi bunun adı ya? Neyse arkadaşlar işte dünya var. Ve bunların nerede döndüğü için yani öğretmenleri çok istiyor bunları bilmelerini. O yüzden not alıyor buraya da.
Hemen bunları da yerine koyuyorum çok fazla karıştırmadan. Sonra tarakları var. Eda tabii ki evde bakteri olmasını çok sevmediği için bir tane yok, teleskop değildi bunun adı. Neydi hatırlamıyorum. Öyle işte arkadaşlar. Eda bence büyüyünce sen bir doktor ol yani. Neyse. Şimdi hemen ben aşağı kata iniyorum. Yani gelin göstereyim size de aşağı katın nasıl olduğunu. İşte böyle. Şu masayı bir çekelim şu tarafa doğru. Buzdolabında pek bir şey yok. Neyse. Tamam. Öyle. Barbie'lere uğradım. Yani gördüğüm kadarıyla çok üşüyorlarmış. Gelin bir de LOL bebeğin evine bakalım. Bu arada mutfağında burada duruyor. LOL bebeklerin evine bakalım. Bu arada ben buraya yeni bir LOL bebek ekledim. Nerede LOL bebekler? LOL bebek. Arkadaşlar birinin adı gerçek LOL bebek. Diğerinin adı da Steffi. LOL bebek, Steffi. Ben bir şu kata bakalım arkadaşlar. Gelin. Girelim içeri. Orada mı görebiliyor musunuz? Yatakta olabilir mi? Yatakta değil. Belki buradadır. Burada da değil. O zaman aşağıki kattadır belki. Koltukta değiller. Bir aşağıki kata bakalım. Oy. Düşürdüm yanlışlıkla, özür dilerim. Ay düşmeyin. Burada hiç yoklar. O zaman buraya bakalım. Aa, oradalar işte, görebiliyor musunuz? Hemen bakalım. LOL bebek. İşte arkadaşlar, bu bizim LOL bebeğimiz. Sen birazcık süt iç, bayağıdır süt içmiyorsun. Çünkü arkadaşlar sütü bıraktı. Sütü bıraktı çünkü bu aralar çok fazla sevmiyor süt. O yüzden içmek istemiyor. Ben bu aralar çok fazla süt içmiyorum ama siz Belinay'ın kanalına like atıp abone olun. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay. Teşekkürler LOL bebek.
Gidiyor. <laughs> Bir de Steffi'ye bakalım. Steffi. Steffi gel bakalım. Oh. Arkadaşlar Steffi'nin saçını ben yaptım. Nasıl yaptım hemen onu da anlatayım size. Detaylı bir şekilde. Silikon tabancasının olması gerek. Sonra böyle bir de ip olması gerek. Makasınızı da yanınızda bulundurun. Çünkü arkadaşlar böyle ipleri buraya koyuyorsunuz. Silikon tabancasıyla yapıştırıyorsunuz şu şekilde. Şuraları pembe olduğu için saçları ben de pembe yapmak istedim. Bence çok tatlı olmuş Steffi de. Ve her gün de bakım yaparım Steffi'nin saçına. Bence çok tatlış bir Steffi. Belinay'ın kanalına like atıp abone olup bildirimleri açın. Ben de unutmadım. <laughs> Teşekkürler Steffi. Bye bye. Bye bye Steffi. Bakalım Steffi ve Lol Bebek bu aralar neler izliyorlarmış. Ben de çok merak ediyorum. Bu aralar yani onları ziyaret etmeye geldim. Bu arada Lol Bebeklerle Barbie'leri ziyaret etmeye geldim ben. O yüzden günlük bir vlog çekiyorum. İşte videolara girmişler. Of, odaya da güneş vurmuş bir güzel. Isınırsınız artık orada. Gelin ben sizi yatırayım yatağınıza. Pek süslenmeyi sevdikleri için battaniyeleri bile süslü yani arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Şöyle üstünüzü örtün. <laughs> Ne güzel. Ha arkadaşlar ben de size o sırada bir yemek yapayım burada hemen şeyken. Ne seversin? Mısır vereyim mi? Tamam, mısır yapayım hemen. Mısır. Mısırımı aldım. Tamam, buradan tenceremi de aldım. Şuraya koyarım. <laughs> Bunu bir suyla doldurmamız gerekiyor. Hadi gelin dolduralım. Bunu suyla doldurdum. Tamamdır. Şimdi sırada kesme tahtamı alayım buradan. Kesme tahtamı aldım. Bıçağımı da alıyorum. Aa, unutmayalım. Önce mısırımızı güzelce bir yıkıyoruz. Yıkadım. Şimdi kesiyorum.
Ay. Tamam, tuttum. Evet. Şimdi bunları, bu mısırlarımızı hemen içine atıyoruz. Ve kapatıyoruz. Unutmadan şuradan bir de tuz ekleyeyim. Çıt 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 çıt. Ay. O sırada ben de sana bir çay ikram edeyim. Hemen çayımı da hazırlayayım. Tamamdır. Sizi bir kenara alalım hemen. Biz de biraz konuşalım onlar pişene kadar, değil mi? Ne yapıyorsun? Ben de bunu yıkayayım. Tertemiz oldu. Bunu şimdi yerine koyalım. Bulaşık makinesine atmak istemedim çünkü 2 dakikalık şey yani. Evet. Ne oldu? Aa, evet, evlerin işi çok zor. Ben de arada bir Barbie'nin, LOL bebeğin, işte maket evi hep temizlemek zorunda kalıyorum. Hatta oldu olacak mutfağımı bile temizliyorum çünkü temiz olmak her zaman iyidir. Hı, olmuş çayımız. Mısırımızı da şimdi koyacağız. Şekerli mi içersin? Şekersiz. Döktüm. Hemen yanına mısırımızı da koyalım. Şu ikisiyle beraber. Bunu ben kendime koyayım. Sana çünkü yapraklı tarafını vermek istemem. Bir diğerini koyalım. Oo. Ben kendime de çay koyayım hemen. Bunu hemen şeyin içine koyayım. Onlar zaten biraz dinleniyorlar. Tamamdır. Ben de şekersiz içiyorum. Buyur, bu senin. Bu da benim.
Çok severim arkadaşlar böyle mısırları falan. Hı hı. Evet ya, ben de çok vuruluyorum öyle bazenleri. Belki de çok sıkılıyorum. Evet, hep birilerinin gelmesini isterim yani, böyle evime katılmasını isterim. Çünkü çok sıkılıyorum, evet. Şunu çekeyim isterim. Hı hı. Hı. Barbie'ler, lol bebekler falan hep yemek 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 diye tutturuyor. Şunu şöyle koyalım. Ben bunları yıkayayım hemen. Tamamdır. Hmm. Sen de yesene. <laughs> Evet. Hmm. Teşekkürler. Ellerine sağlık dedin ya hani, o yüzden teşekkürler dedim. Yoksa bir şey mi oldu? Tamam. Güzel olmuş mu? Hani mısır falan. Ben bunu yıkayayım hemen. Hı, seninki de bitmiş zaten. Yıkayayım onları. Hı. Tabaklar da bittiğine göre bunları yıkayalım. Şunu şunlara koyalım. Bunları da buraya koyalım. Kanalıma like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Görüşürüz.